Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim YouTube kanalıma ve hep yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi yeniden sizlerle sizler için bir şey ve İbrahim'in aşk dolu topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz yemeğe saygı olarak like etmeyi, yorum yazmayı unutmayın. O zaman sizlere iyi arkadaşlar. Bugün mükemmel kadar olsun. Sağlıkla kalın, tarzı kalın, takipte kalın. Tarzı.